Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hiç beklemiyordum. Çok sevindim.
Yılın düğününü kaçıramazdım.
<laughs> Gel, gel buradayız bak. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk babacığım.
Sen miydin?
Ya seni kim davet etti buraya?
Aa, kız tarafıyım ben.
Eh.
Oğlum sen de katıldın lan evlilik kervanına.
Karıştırma, doldur bir tane daha. Mahmut'un işimle uğradım zaten.
Osman ne yapıyorsun burada?
İyi, ne yapayım? Arkadaşlarla sohbet muhabbet.
Gel Onur Bey gel, gel bir selam verelim.
Ama bunun ne işi var burada ya?
Osman ne yapıyorsun? Hadi gelsene.
Tamam geliyorum.
Oğlum yavaş lan.
Oo.
Tebrikler.
Eyvallah Onurcuğum.
Tebrikler.
Çok sağ olun Onur Bey.
Bu da sizin düğün hediyeniz.
Teşekkürler, sağ olun.
O neymiş ya?
Çok sağ olun.
Aa, balayı odası. Aa, vallahi çok teşekkür ederiz Onur Bey yani. Mahcup olduk.
Rica ederim.
Çok çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok düşüncelisin.
Rica ederim. Rica ederim.
Osman, hadi dansa, dansa.
Baba.
Aferin kız Yaren sana. Bak ne iyi oldu ha Mahmut abiye de. Ay.
Benimle dans eder misin?
Boynu bükük mü kaldın sen? Gel kız, ben de seni dansa kaldırayım. Kalk. Kalk.
Allah iyiliğini versin senin. Dur, dur şu üstüme başıma.
Kalk bakayım.
Allah'ım yarabbim.
Anamızla bir dans edelim be.
Edelim.
Aa. Pardon, affedersiniz.
Ay Osman.
Üf Ayşe, çok sıkıştım. Dayanamıyorum. Tuvalete gitmem lazım.
Hay Allah boyun posun devrilmesin değil mi? 40 yılın başı bir dans edelim dedik, içine etti.
O değil de dansöz gelecekti. Ne oldu dansöz?
Ha gelecek gelecek bekle.
Geliyor galiba. Dur dur geliyor galiba.
Geliyor geliyor.
Nerede ki? Allah o ne ya?
Damat bizim damat. En büyük damat bizim damat.
Tamam.
Yürü be Osman.
Tamam oğlum tamam.
Gel lan buraya.
Dur lan dur. Ya yavaş ciğerlerimi döktün. Apartman burası oğlum, apartman burası lan, bağırmayın diye. Hadi ya. Oh be.
Evlendik mi biz şimdi Osman?
Bilmem. Bir çimdikle bakalım. Ah! Evlenmiş tam. Acıttın ya.
Bu son olsun o zaman. Bir de hayatımızda hiç acı olmasın Osman.
Olmayacak yarenim. Bundan sonra acı yok. Vay be. Sonunda oldu be Yaren. Sonunda attık golü.
Evlendik be.